O zaman ben kırk beş dakikaya kadar getiriyorum hastayı helikopter pistine. Lan nereye?
Yakalayın şunu çabuk!
Teker teker karşıma çıksınlar. Güçleri yeterse beni yıksınlar. Bu alemde kendimi tek
Hocam, hocam İrem'i götürüyorlar. Hocam, hocam, İrem burada hocam.
Ne o? Beni gördüğünüzde çok şaşırdınız bakıyorum.
İkinizi de görmek istemiyorum.
Seni kızımın yanında bir daha görmek istemiyorum Uras.
Ama söz lan sana. Sana da söz anne. En iyi bildiğim şeyi yapacağım.
Hesabını görmeyecek miyiz daha? Göreceğiz, göreceğiz.
Ne oluyor lan? Kimsiniz oğlum siz? Bırak lan! Bırak!